Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere benim de çok uzun süredir kullandığım Termux programından bahsedeceğim. Bu program sayesinde bazı sitelerde, yani özellikle P T C ve musluk sitelerinde e, otomatik olarak Bitcoin ve altcoin kazanmanızı, nasıl kazandığınızı göstereceğim. Bu program sayesinde e, günlük ortalama iki ila üç dolar arası kazanabilirsiniz. Ki bu da aylığa vurduğumuzda beş yüz ila yedi yüz sekiz yüz arası bir para eder. Bu Termux serimizin ilk videosu olacak. Sadece burada Termux'un nasıl kurulacağını göstereceğim sizlere. Bundan sonraki videolarda bahsettiğim sitelerden bahsedeceğim. Şimdi bu video serisinden sonra bir de JavaScript serisi videolarını çekeceğim. O da aynı şekilde e, Termux'a ihtiyaç duymadan sadece browser üzerinden otomatik olarak nasıl kazacağınızı göstereceğim. Bu <clears throat> Termux'tan nasıl para kazanacağınızı e, Türkiye'de gösteren çok bir video bulamadım. Bulduklarımda yaklaşık iki senelik videolar. Yani bu video e, Termux'un nasıl e, para kazanacağını bahseden herhangi bir video bulamadım. Bu botu e, ve programları yapan e, genelde Malezyalı insanlar. E, bu programların orada bayağı bir meşhur. Ben de yaklaşık dört beş aydır kullanıyorum. Ve bunları size nasıl kurulacağınızı ve kullanacağınızı anlatacağım. Şimdi öncelikle lafı çok fazla uzatmadan direkt programın kurulumuna geçelim. Öncelikle Google Play'e giriyorsunuz. Yukarı Termux yazarak e, programı buluyoruz ve yükle diyoruz. Evet, yükleme bittikten sonra direkt programı açıyoruz. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Şimdi öncelikle bu sayfada bazı kodlar girmemiz gerekiyor ki botumuz sorunsuz çalışsın. Şimdi öncelikle P K G update diyoruz ve Enter'a basıyoruz. Bu kodları da videonun aşağısına eklerim. Oradan direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Önce yüklenmesini bekleyelim.
Evet, şimdi bu kodumuz yüklendi. Ardından yine pkg e, upgrade bu sefer update değil. Yine enterliyoruz. Evet. Şimdi bu işlemden sonra da termux tire setup tire hafızaya izin veriyoruz. Direkt. Enter'lıyoruz. Bizden izin istiyor. İzin veriyoruz. Şimdi bu işlemden sonra pkg install php yine enter'lıyoruz. Burada yes, no diye bir iki tane seçenek var. Yes için Y'ye basıyoruz ve enter diyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Bu koddan sonra P H P, pardon, özür dilerim. Pkg install git.
Bundan sonra P K G aynı şekilde install pip enterliyoruz. Ama buna ihtiyacımız yokmuş. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi bundan sonra e, çekeceğim videolar. Aslında bu videodan sonra bir tane de FaucetPay videosu çekeceğim. Ki ona nasıl e, kurulacağını ve bu bota bırakacağımız sitelerin direkt Bitcoin ve altcoin'leri oraya göndermesini anlatacağım. Bilmiyorum, belki çoğunuzun FaucetPay hesabı vardır. Bu FaucetPay e, aslında bizim Binance'tan önce kullandığımız bir cüzdan. Bizim bu e, kazacağımız siteler Bitcoin ve altcoin, altcoin'den kastım Litecoin, Tron, Doge vesaire. Bunları FaucetPay'e atacak. Çünkü FaucetPay'de herhangi bir alt limit yoktur. FaucetPay'de biriktirdiğimiz coin'leri istiyorsanız tek bir coin'e dönüştürebilirsiniz. İstiyorsanız direkt olarak Binance'a atabilirsiniz. Binance'tan da nakde çevirebilirsiniz. Bu, buradaki videom bu kadardı. Ee, videoların devamı gelecek. E, kaçırmamanızı öneririm. Ki siz de çok yüksek kazançlar elde edebilirsiniz ki dediğim gibi aylık yaklaşık beş yüz ile yedi yüz sekiz yüz arası bir kazançtan bahsediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.